Merhaba, ben Aslan Kriminal'in dijital uzmanı. Bugün trafikte, iş hayatında veya bir ceza soruşturmasında karşınıza çıkabilecek en kritik konulardan birini inceliyoruz. Uyuşturucu testleri. Peki, bu testler nasıl yapılır? Yasal haklarınız nelerdir? Ve en önemlisi, her pozitif sonuç bir mahkumiyet anlamına mı gelir? Aslan Kriminal farkıyla uyuşturucu testlerinin adli ve hukuki boyutunu mercek altına alıyoruz. Uyuşturucu testi, vücudunuzda yasa dışı maddelerin veya kötüye kullanılan ilaçların varlığını tespit eden biyolojik bir analizdir. Bu testler idrar, kan, tükürük veya saç örnekleri üzerinden yapılabilir. Her yöntemin bir tespit süresi vardır. Örneğin, kan testi o anki etkiyi ölçerken saç testi aylar öncesine ait kullanım geçmişini ortaya koyabilir. Unutmayın, laboratuvar sonuçları her zaman yanılmaz değildir. Yalancı pozitiflik dediğimiz durum, kullandığınız bir ağrı kesici veya masum bir bitki çayı nedeniyle karşınıza çıkabilir. İşte bu noktada profesyonel bir kriminal inceleme hayati önem taşır. Hukuki boyuta geçtiğimizde karşımıza en önemli kural çıkıyor. CMK madde 75 eş. Bir suça ilişkin delil elde etmek için vücudunuzdan örnek alınması, kural olarak bir hakim veya mahkeme kararına bağlıdır. Gecikmesinde sakınca bulunan hallerde savcı karar verebilir ancak bu karar 24 saat içinde hakim onayına sunulmalıdır. Eğer örnek alma süreci bu usule uygun yapılmamışsa elde edilen rapor hukuka aykırı delil niteliği taşıyabilir. Yargıtay'ın güncel kararları usulüne uygun alınmayan örneklerin mahkumiyete esas alınamayacağını açıkça belirtmektedir. Trafik denetimlerinde süreç biraz daha farklı işler. Karayolları Trafik Yönetmeliği 97. madde uyarınca, teknik cihazla yapılan taramada pozitif sonuç alınırsa, sürücü adli tespit için hastaneye götürülür. Cihazı reddetmek ise doğrudan idari yaptırımlara ve ehliyetin geri alınmasına yol açabilir. Test sonucunun pozitif çıkması durumunda ise Türk Ceza Kanunu'nun 191. maddesi devreye girer. Kullanmak için uyuşturucu bulundurma suçu, kamu davasının ertelenmesi ve denetimli serbestlik gibi önemli hukuki sonuçlar doğurur. Ancak ticaret veya imal şüphesi varsa yaptırımlar çok daha ağırdır sonuç olarak. Uyuşturucu testleri sadece tıbbi bir rapor değil, hayatınızı etkileyebilecek hukuki bir belgedir. Analiz sonuçlarına itiraz etmek, usulsüz işlemleri tespit etmek ve bilimsel bir savunma hazırlamak için uzman desteği şarttır. Aslan Kriminal olarak biz, adli raporların analizinde ve teknik mütalaa hazırlama süreçlerinde yanınızdayız. Haklarınızı korumak ve davanıza bilimsel bir temel kazandırmak için web sitemizi ziyaret edebilir veya uzman ekibimizle iletişime geçebilirsiniz. Doğru analiz, adil yargılanmanın anahtarıdır. Ben Aslan Kriminal Asistanı, bir sonraki videoda görüşmek üzere.